Selamun aleyküm değerli arkadaşlar. Bugün sizlerle yazdan kesmiş olduğum erişte pişireceğiz inşallah. Arkadaşlar aslında bugün biraz geç kaldı. Sizlere daha güzel bir video atacaktım ama çöp oldu videom. Hep telefonum hata verdi arkadaşlar. Ne yaptığımı söylemeyeyim, inşallah bir dahakine yaparım. Şöyle yazdan yapmış olduğum eriştem var. Önce bir tuz koyalım. Arkadaşlar ben yemeklerde böyle kaya şey makarnalarda kaya tuzu kullanıyorum. Daha sağlıklı diye. Çünkü eriyor böyle. Daha sağlıklı. Şimdi eriştemizi de döküyorum. Bu şekil. Şimdi bundan hem yağlı yapacağım arkadaşlar, hem yoğurtlu.
Makine elinden çıkmış gibi. Hepsi aynı boy.
Yağlısı dedim. Evet.
Bakın maşallah deyin.
Şöyle e, cevizli yapacağım yarısını. Yarısını da
Göstersene anne.
dur kaynayınca şey yaparız, gösteririz.
Baksana. Makineden çıkmış gibi maşallah. Annem tıkır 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 yapıyor.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Sanki melodi.
Şöyle üstüne siyah siyah çıkan şeyler. Ben bunları sacda e, haşlayarak kestiğim için o şeyler yani bir şey değil onlar. Hani böyle ufak ufak haşlarken oluyor ya gözlemelerde falan, onlardan. Ama çok güzel. Şimdi e, dünkü gibi <laughs> videomuz çok olmasın. Biraz ara verelim arkadaşlar. Piştikten sonra beraberiz inşallah. Evet değerli arkadaşlarım, eriştemiz pişti. Böyle yazdan hazırladığımız eriştemiz pişti arkadaşlar. Bunlar kurtarıcı yemek. Eğer ki yemeğiniz yoksa, böyle hazırlığınız varsa çok rahat oluyor değerli dostlarım. Şimdi bunu süzeceğiz. Şunu da altını açalım, yağımız ısınsın. Yağımızı da kızarttık. Tereyağımızı. Şimdi buraya getiriyoruz. Soğuk suyu açıyoruz. Şöyle. Hadi bismillah. Şimdi buna ben birazcık daha soğuk su koyacağım. Az bir şey daha. Şöyle. Çok kaynar olursa yoğurtlu yapacağız ya arkadaşlar, biraz da yo- yoğurdunu kesmesin diye. Şöyle parmağımızın, bak daha su istiyor. Hala kaynar. Şu parmağınızla böyle bakıp kontrol edebilirsiniz. Bismillah.
Videomuz uzun olmasın yine. <laughs> Bize sıkıntı çıkar.
Bu sefer de çok çok kısa olacak anne. Üç dak- üçüncü dakikadayız daha.
Ha, ay vallahi korkuyorum.
Tabii canım.
Dünkü hep o kadar güzel şeyler yaptım, aziyet ettim. Çok güzel olacak diye sevinirken bugün böyle oldu. Şimdi iyicene bir suyu şöyle sızsın. Yağın altını biraz daha açar mısın? Şimdi arkadaşlar bunun yarısını yağlı yapacağım. Yani yarısı yağlı cevizli. Şöyle yoğurtlu yapacağım birazını da. Üstüne sarımsaklı yoğurt dökeceğim. Bunlar da küçük mü gelecek yoksa?
Bence küçük gelecek özellikle yoğurtlu için.
Bakalım. Şimdi böyle. Değerli dostlarım, desteklerinizi bekliyorum. Bana destek olun. Kanalıma abone olun arkadaşlar. Benim sayfalarda da paylaşın. Şimdi yağlının yağını katayım şöyle. Kapatma kapatma şey. Pul biberi yapacağız ya. Bu şekilde. Şimdi biraz da şeye kalsın. Pul biber dökeceğiz. Şimdi arkadaşlar bunun yağını karıştırıyorum böyle bu şekil. Üstüne ceviz dökeceğim. Şimdi bu cevizli makarna. Bu şekil arkadaşlar. Cevizini döküyoruz. Eskilerden gelen lezzet bu da arkadaşlar. Gerçekten eskilerden ne varsa
Bir günde soğanlı yapalım anne makarnayı. O da mükemmel bir şey.
yaparız inşallah. Yeşil soğanlı da.
Aynen. Yeşil soğanlı makarnayı kimler biliyor?
Böyle
Kimler yedi daha önce?
bolca cevizli böyle. Şimdi de yoğurtlumuzu yapacağız. Şuradan büyük. Şu, bir saniye pul biberimizi. Ay.
Arkadaşlar bir yanda makarnanın kokusu, bir yanda tereyağının kokusu.
Şöyle pul biberini katıyoruz arkadaşlar.
Oo.
Şöyle bir kabarsın.
Ağzım sulandı.
Böyle. Bu şekil.
Şimdi yoğurtlu, yoğurtlunun yoğurdunu sarı sarımsaklı yoğurtlu yapacağız bunu da arkadaşlar.
Evet, benim aşkım, canım, yoğurdum.
Üstüne pul biberi. Şimdi böyle güzel yine yoğurdu dibine insin. Bu şekilde. Bilmiyorum arkadaşlar, sizlerden de yapan vardır ama harika bir lezzet, lezzetli bir yiyecek oluyor. Bir de böyle kendin yapıyorsan, mesela hamurunu ben bol yumurtalı yoğurdum bunu. Kendin de yaptığın zaman daha lezzeti ikiye katlanıyor. Şimdi ben bunun üstüne şöyle pul biberi kesiteceğim. Pul biberini yaktım böyle arkadaşlar.
Gösterelim anne şöyle.
Şöyle. Bismillah. Dünkü e, videom yirmi dakika geçmiş arkadaşlar. İnan çok güzel bir video çekmiştik ama
Aynen.
olmadı. Çok üzüldüm bugün. Videom da geç kaldı. Ben de akşam yemeğini böyle bir şey düşündüm. Hem dedim değişiklik olsun. Evet arkadaşlar, yaklaştır. Yoğurtlu, sarımsaklı yoğurtlu eriştemiz. Bu da yağlı cevizli eriştemiz arkadaşlar. Arkadaşlar, değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Kanalıma abone olun arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.